Sorumuz olabilir mi?
Tabii buyurun.
Efendim geçtiğimiz gün, günlerde on ülkenin İlter Yeşiltaş, A Haber efendim.
Bir de tanıtırsanız kendinizi. Evet.
Geçtiğimiz günlerde on ülkenin Büyükelçisi Osman Kavala'nın serbest bırakılması yönünde çağrı yaptı. Dışişleri Bakanlığı'ndan bu çağrıya bir tepki söz konusu oldu. Sizin bu konuya ilişkin değerlendirmeniz ne olacak?
Hangimize sordunuz? Şimdi e, Osman Kavala sizin tanımınıza göre Soroscu. Öyle mi? E, peki Soros'la masaya kim oturdu? Ben ve Sayın Kılıçdaroğlu değil. Sizi hiç hatırlamıyorum. Ben hiç oturmadım. Dolayısıyla Dışişleri Bakanlığı'na böyle bir talepte bulunulmasını doğru bulur muyuz? Hayır, bulmayız. Ama böyle taleplerin Türkiye'ye yapılır olmasına yol açmayı da doğru bulmayız. Dolayısıyla Rahip Brunson'u hatırlatan eylem ve söylemlerden Türkiye'nin uzak durmasının, Türkiye'nin itibarını öne koymasını tavsiye ederiz. Dolayısıyla bütün bunların önüne geçecek tek yolun gerçekten hukukun işletilmesidir. Türkiye'deki hukuku, yargıyı e, oluşturan kurumların işlemesidir. Dolayısıyla söyleyeceğim budur.
Efendim sizden de rica ediyoruz.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarına uyacağı sözünü verdi. Ve bunun için de bir anayasa değişikliği gerçekleşti. Ve bu anayasa değişikliği Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden oy birliğiyle çıktı. Bir ülkenin itibarı imza attığı bir sözleşmenin arkasında durmaktır. İmza attığınız bir sözleşmenin gereğini yapmıyor ve arkasında durmuyorsanız itibar kaybeden Türkiye ve onu yönetenler olur. Biz Türkiye'nin itibarının her yerde, her alanda, her sahada korunmasını isteriz. Dolayısıyla Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bir kararı varsa o kararın da uygulanmasını isteriz. Eğer Türkiye gerçekten demokratik bir ülke ise, bir hukuk devleti ise bu çerçevede hareket etmesi lazım. Bir şeye de dikkatinizi çekmek isterim. Sayın Genel Başkan da ifade etti. Türkiye'ye dışarıdan yapılacak hiçbir müdahaleyi doğru bulmayız. Hiçbir müdahaleyi. Ama dışarıdan müdahale etmesine ortam hazırlayacak yönetimi de kabul etmeyiz. Öyle bir yönetim de olmaz. Türkiye hukuk devletinin kuralları içinde gereğini yapar ve hepimiz de gerek, gereği yerine geldi diye e, herhangi bir düşünce, farklı bir düşünce ifade etmeyiz. Ama geldiğimiz nokta maalesef üzücü bir nokta.